İsrail'in teknelere baskın anları güvenlik kameralarına yansıdı. Görüntülerde İsrail askerlerinin can yeleği giymiş aktivistlere silah doğrulttukları ve botlarla tekneleri abluka altına aldıkları görüldü. Küresel Sumud Filosu'nun Instagram hesabından yapılan paylaşımda, İsrail'in silahsız insani yardım gemilerine yönelik bu yasa dışı saldırılarının insanlık suçu olduğu kaydedildi. İsrail'in iki gemiye tazyikli su sıktığı bildirilen açıklamada, Florida adlı gemiye de kasten çarpıldığı ifadesi yer aldı.
Interception, guys. Just watch, okay?
Küresel Sumud Filosu basın odasının bilgi notuna göre 37 aktivistten 30'unun isimleri belli oldu. Delegasyondan yapılan son açıklamada, şu an müdahaleler sürüyor. Net tutuklu sayısını teyit edemiyoruz. Bilgi akışımız çok azaldı. Aktivistlerin yuvalarına en kısa zamanda ulaşması için Türkiye Cumhuriyeti misyonları devredeler. Devletimizin kurumlarında tüm liste mevcut. Hafta başında aktivistlerimizin vatanında olmasını umuyoruz. Tüm ülkemizi protestolara davet ediyoruz denildi. İsrail ordusunun saldırı düzenlediği Küresel Sumud Filosu'ndaki gemiler Ashdod limanına ulaşırken bazı aktivistler turuncu can yelekleriyle gemilerin güvertesinde görüldü. İsrail'in yasa dışı şekilde alıkoyduğu gemilerde bulunan Yunanistan vatandaşı Takis Politis, bazı aktivistlerle birlikte açlık grevine başladığını duyurdu. Açlık grevinin aktivistler serbest bırakılana kadar devam edeceği kaydedildi. Yasa dışı el konulan gemilerden birinde Filistin bayrağının dalgalanması dikkat çekti. İsrail'in saldırısı ve alıkoyma eylemine tepkiler gecikmedi. Hamas, İsrail'in gemilere saldırmasını, aktivistleri ve gazetecileri alıkoymasını hain bir saldırı, korsanlık suçu ve terörizm olarak niteledi. Açıklamada İsrail ordusunun Sumud filosuna karşı başlattığı bu barbarca saldırıyı en güçlü şekilde kınıyoruz ve İsrail donanmasının filoyu engellemesi dünyanın tüm özgür halkları tarafından kınanması gereken bir suç eylemidir ifadesi kullanıldı. Dışişleri Bakanlığı yetkilileri Küresel Sumud Filosu'ndaki 37 Türk aktivistin alıkonulmasına dair açıklama yaptı. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Uluslararası sularda seyretmekte olan Küresel Sumud Filosu'na İsrail güçlerince yapılan saldırıda el konulan teknelerde bulunan vatandaşlarımızın durumu yakından takip edilmektedir.
Tel Aviv Büyükelçiliğimiz vatandaşlarımıza konsolosluk himayesi sağlanması konusunda gerekli girişimlerde bulunmuştur. Vatandaşlarımızın aileleri gelişmeler hakkında bilgilendirilmektedir. İsrailli Hak Örgütü Adalah, İsrail'in ablukayı kırmak ve insani yardım ulaştırmak amacıyla Gazze'ye doğru yol alan küresel Sumud filosuna saldırması ve sivillerin alıkoymasını uluslararası hukukun apaçık ihlali şeklinde nitelendirerek aktivistlerin derhal serbest bırakılmasını istedi. Açıklamada filonun Gazze'ye uygulanan yasa dışı ablukayı kırmayı ve insani yardım koridoru açmayı hedefleyen barışçıl bir insani yardım misyonu olduğu vurgulandı. Öte yandan gece boyunca saldırılarını sürdüren İsrail, Türkiye ve dünya çapında yapılan eylemlerle protesto edilmişti.